Siz giriyorsun. Girme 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 girme.
Aa yo yo yo.
Girme, siktir et.
Bakayım, midi smoklamıştım. Düşmüş mü?
Yani muhteşem ötesi bir smoke kardeşim.
Yani. Yani. İdare eder işte kanka.
Ya yeter artık orospu çocukları.
Kanka bir chill'leyin, bir girmeyin be.
Sesi geliyor.
CT geldi.
Helal.
Kanka B dön, B dön, B dön, B dön, B dön, B dön.
Ha, girmiyor.
Bomboş.
Mid var.
Mid nasıl var?
Biliyorum, sen dön, ben bakacağım bir de.
Yok oğlum.
Oğlum var yakındaymış bana ya. Video yok deyince çok. Ben niye mal gibi anladım. <clears throat> İkisinden dönecek net.
Kanka o kadar dip gelmedim yani. Oğlum buradayız zaten. Niye smoke attın ama?
Geçmek için.
Kanka
İkisi de
2 2 mid
oğlum
önümde.
geliyor yakın. Çok iyi moruk. Yanıcım var. Yavaş oyna bence.
Burada.
Çok
helal.
Helal lan.
iyisin lan.
Bu ne lan?
Ahmet'e sus dedi adeta. Sikerim seni de Simon'da şimdi de.
Ama oradan geçmek için attım smoke'u.
Kanka ben o CT'yi smoklamıştım zaten. Sen geç diye.
Ne bileyim.
Abi bu bilgem o adamda yok. Kanka B mi?
Abi long flash ver.
B iş mi?
Yani bir
B mi?
Longa girme, longa girme, longa girme.
bakabiliriz.
Çok uzaktayız hacı. Bir tünel galiba.
Lower var. Lower var. Rox.
İki de olabilir. İki de olabilir tünel.
Körüm.
Ben full körüm.
B'den B side var bir tane.
Ne koyacaksın ona? Ne konulabilir
Helal.
Çok iyi dayı.
oraya?
Kanka mid to bir smoke atacağım.
Elinize sağlık.
Bekleyin.
Lazım
Short
Mid to be.
sünger yapıştıracaksın etrafına.
ya short.
Geldi. A, lan arka push.
Senin o köşeye gelmeyeceğim.
Allah kahretsin.
Seni fena döverim köşede.
Allah kahretsin. Bir tanesi upper.